Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Instagram'da nasıl para kazanılır onu göstermek istiyorum. Hatta Facebook'ta. Daha ben hesapta yeni açtım. Hatta biraz da size göstermek istiyorum. Bakarız birlikte. Ee, Instagram kanalım şu anda kırk sekiz takipçim var. dört beş tane video bini geçti izlenme. Yani görüntülemesi bini geçti. Çok mutluyum o yüzden dolayı. Facebook'ta bir tane video on beş bin izlendi. on beş bin civarı, o civarda. Bakarız birazdan sizinle birlikte. Ee, işte böyle her gün ben de bir çizelge yaptım. otuz gün boyunca her gün atmayı düşünüyorum. Videoları hazırladım ben şu anda. Kaç tane hazırladım? dokuz tane video hazırladım şu anda. Elimde hazır. Bugün de dört beş tane daha yaparım. Yavaş yavaş öyle. Acelem yok benim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar emek vermeden para kazanamazsınız hiçbir şeyden. Bir şeye emek verin, sonra kazanmaya başlarsınız. Acele etmeyin. O yüzden dolayı size bunu açıklamayı yapayım. Ve artık Instagram'a geçelim. Google'a geldik. Yukarıda Instagram'a ekledim ben kısa yolları. Buradan kanalımı göstereyim. Mesela açıklama linki bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Bak, on dört tane gönderim var. kırk sekiz takipçim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda. Ve kırk beş kişi takip etmişim. Bunları göstermeye gerek yok. Ee, buradan detaylara gelelim. Gönder. Bunu dün attım. Önceki gün attım bunu da. Bak bin üç yüz, bin iki yüz yirmi sekiz, bin iki yüz, üç. üç tane videom şu, şu an öne çıkmış. Bir de şu var dördüncü. yedi yüz civarı izlenmiş bu da. Böyle videolar atmayı düşünüyorum işte. Bu da benim bak böyle açıklama yapın buraya böyle detaylı. Belki kitap satıyorsunuz ya. Almak isteyen olur. Bu şekilde tıklar buraya. Bu da sana <clears throat> iletişime geçer. Oradan satabilirsiniz. Şu anda iki takipçim var. Başka ne yapıyorsunuz? Gönderilere bak göstereyim. Bak böyle mesela. Artı altı yüz videodan oluşan arka plan video arşivi sadece yüz T L. İndirim fiyatı. Bu şekilde hazırladım, planladım. Satmayı düşünüyorum. Eğer almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz benimle Instagram'dan. Reklamı da yapalım hem. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi ne yapıyoruz? Hatta sizinle birlikte şimdi bu saatte yayınlayalım. Yayınlamadan önce de şunu göstereyim ben size. Aa, otuz tane kısa video. Şunu şuraya alalım. Bak. otuz video kısa oluştur diye. Ne yaptım ben? Sıraya klasör açtım. Tamam mı? dokuz tane bölüm hazırladım şu anda. Yani dokuz gün boyunca atacağım videolar hazır şu anda. Açıklaması da hazır. Videolar da hazır. Göstereyim ben size. bir. Şöyle seçilik. iki de seçilik. Mesela ne yazmışım? Sizi zengin edecek elli iş modeli. Açıklamışım detaylı. Bunu işte açıklamaya bırakacağım YouTube'a. O yüzden dolayı siz de böyle yapabilirsiniz. Çok kolay. Ne yapacaksınız? Buraya geleceksiniz. Yeni klasör. Burada metin oluşturuyorsunuz. Bu. İsmini üç yap. Kaydet. Şu an gerek yok. Silelim biz bunu.
Ne yapıyoruz şimdi? Instagram'a geliyoruz. Oluştur. Gönderi oluştur. Instagram seç. Masaüstü. Otuz kısa video. Birinciye gel. Bunu seç.
Paranın dibine vuracağın elli iş modelini açıklamada paylaştım. Hangi iş modeli hakkında detaylı video gelmesini istiyorsanız yorumlarda.
İleri yapın. Buradan kapağı seçin. Değiştirmek istediğiniz kapağı. Video sahne var mı bakalım da. Böyle yapalım. Tamam. El iş modeli açık açıklamada diye bırakayım şöyle. Bu güzel. Şimdi ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz bak. Hiçbir şey yapmayın. Gelin buraya basın. Buraya tıklayın. Hepsi kolay. Hazır. Hazırladım. Kopyala. Şöyle. Böyle kaydet. Bak hepsi hazır. Ne yapacağız? Buraya bir tane daha yap şey eklemeyi unuttuk. EmgiTV. Bir daha yapalım. Alt tire. Bu da benim şey belli olsun yani tıklayan gelen giden. <clears throat> Sesim gitti lan bir anda. Konuşamadım. Özür dilerim burada. <clears throat> Ay öyle yazdım. Paylaş diyelim. Şu anda paylaşılıyor. <clears throat> Paylaşıldı. Ee, bin üç yüz yenile. Yenisi eklendi. Bak şu an sıfır. Kaç kişi görmüş kimse görmedi. Birazdan bakarız tekrardan. Şimdi ne yapıyoruz? Facebook'a geliyoruz. Onu da göstereyim. Hı. EmgiTv. İstatikler. Son yirmi sekiz günde on altı bin kişi görmüş. Yeni sayfa beş. Yeni takipçi otuz iki takipçi gelmiş bana. Son yirmi sekiz günde. Daha bunu da yeni açtım. Buna da bakabilirsiniz. Ee, içerik, sayfa. Yapı detaylı gösteriyor. İfade otuz iki ifade bırakmışlar. Bir görüntüleme. Bunları geç. Gerek yok. Bu şekilde ya.
Ne yapabiliriz? Buna da benim sayfalarım, bunu geç. Şöyle yapalım. Heh. otuz altı takipçi, dokuz beğenme oldu şu anda. Buna da bakabilirsiniz. Böyle videolar. En çok şu izlendi. Nerede o? Bu seksen üç beğeni var ya, o. Patladı bu. Göstereyim. Sadece bu on dört bin izlendi. Valla yeni atmaya başladı videoları. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta burada da şimdi bir yayınlayalım. Bu attığım videoyu. Biraz videosu oluştur. Oluştur. Kaydet.
Paranın dibine vuracağın elli iş modelini açıklamada paylaştım. Hangi iş modeli hakkında detaylı video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
C T R L yapıyorsun. Yayınla.
En çok yorum alan iş modeli hakkında detaylı bir video paylaşacağım.
Sesini
Takipte kal.
yayınla.
Paranın dibine vuracağın elli iş modelini açıklamada paylaştım.
Yayınlansın.
Hangi iş modeli hakkında detaylı video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Şimdi ya. Bunlar böyle. Şimdi geliyor o. Yenile. Düşmedi de onu bekliyorum. Heh, geldi bak buraya. Hatta siz de bakarsınız işte Facebook'tan kaç izlenme almış diye bu şekilde yapabilirsiniz. Hmm, ne yazıyor burada? Video yükleme yöntemi hazır demiş. Tamamdır, teşekkür ederim. Buraya gelelim. Yenile. İzleme almamış bak, daha sıfır. Niye? Takipçim az olduğu için. Takipçimin üzerinde olsaydı hemen görüntüleme alıyor. Çoğalıyor bir anda. O yüzden dolayı öne çıkıyor. İstatistikleri görüntüle. beş Nisan süre on dört saniye sıfır bak. Bu videodan sonra kaç olur bilmiyorum. Ben size kısa kısa videolar atarım böyle. Hikayeler. Bu şekilde. YouTube'a geleyim. <clears throat> Gel YouTube'a.
Unut beni.
Arkadaşlar bu benim kanalım. Şu anda yüz doksan üç videom var. bin iki yüz civarı takipçim var. Siz de takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda para kazanmaya başlamadım burada. dört yüz saate ihtiyacım var. Bu videoyu tam izlerseniz çok onur edersiniz beni. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.